Said Nursi Hazretleri bakın diyor ki, Hazreti İsa Aleyhisselam İsevilik şahsı maneviyatını temsil ederek dinsizliğin şahsı maneviyatını temsil eden Deccal'i öldürür. Ancak harika ve mucizatlı, mucize sahibi ve umumun makbulü, yani hem Müslümanların hem Hristiyanların makbulü kabul ettiği bir zat olabilir ki o zat şahsı manevi değilmiş demek ki, değil mi? Bakın o, o zat en ziyade alakadar ve ekser birçok insanların peygamberi olan, şu anda da Hristiyanlık biliyorsunuz büyük bir kitledir. Yani dünyadaki en büyük dindir.
Evet.
Peygamber olan Hazreti İsa Aleyhisselam'dır. Alemi semavatta, gökler aleminde cismi beşerisiyle, cismiyle, maddi varlığıyla, insani cismiyle bulunan şahsı İsa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam'ın kendisi şahsı, bakın yine şahsı manevi demiyor. O dini hak ceryanının, hak dinin yani İslamiyet dininin başına geçeceğini bir muhbiri sadık, bir kadir-i külli şeyin vaadine istinad ederek haber vermiştir. Yani hem peygamberin hem Kur'an'ın ifadesiyle haber vermiştir. O Hristiyan alemin lideri olarak gelecek. Onların hepsini İslam'a davet edip Müslüman olmasını vesile olacak. Hepsi de Mehdi'ye bağlanacaklar. İmam olarak da Mehdi'ye bağlanacaklar. Ee, bir İsevi cemaati namı altında ve Müslüman İsevileri ünvanına layık bir cemiyetin içinde zuhur edecek diyor. Yani ilk önce orada zuhur edecek. Ama e, sonradan tamamı e, Müslüman olacaklar. İsa Aleyhisselam'ı nuru iman, imanın ışığı ile tanıyan ve tabi olan cemaat-ı ruhaniye mücahidinin kemiyeti sayısı, Deccal'in mektepçe ve askerce ve ilmi ve maddi ordularına nispeten çok az ve küçük olmasını işareten ve kinayedir. Onun cemaati de çok küçük. Mesela Hazreti İsa artık ulul azm peygamber, onun cemaati de küçük.
Evet.
Çünkü onu da acayip zannedecekler. O da yanlış yolda zannedecekler. Yani bütün Hristiyan cemaatler, herkes ona karşı çıkacak. Yani garip bir şey zannedecekler cemaatini. Hatta Hazreti İsa Aleyhisselam gelir. Hazreti Mehdi'ye namazda iktida eder. Namazda tabi olur. Diğer rivayeti bu ittifaka, birleşmeye ve hakikat-ı Kur'aniyenin makbuliyetine, yani Kur'an'ın makbul olmasına, üstün olmasına, Kur'an'ın hakikatlerine uyulmasına ve tabi olunmasına ve hakimiyetini işaret eder. Kur'an'ın hakimiyetini işaret eder diyor Said Nursi. Semai dünya, gökler aleminde cesediyle, insani bedeniyle bulunan ve hayatta olan Hazreti İsa, belki alemi ahiretin, ahiret aleminin en uzak köşesine gitseydi ve hakikaten ölseydi diyor Said Nursi. Yine böyle bir neticeyi azime, büyük bir son için ona yeniden ceset giydirip bedeniyle dünyaya göndermek o hakimin hikmetinden uzak değil. Allah'ın hikmetinden uzak değil diyor. Belki onun hikmeti öyle iktiza ettiği için vaat etmiş, vaat ettiği için elbette gönderecek.
Evet, hadis-i şerifin ifadesiyle Hazreti İsa'nın semavi nüzulü, gökten yeryüzüne inişi kat'i olmakla beraber, kesin olmakla beraber diyor Said Nursi. Manayı işaretiyle diyor, başka hakikatleri de ifade ettiği anlaşılmaktadır diyor. İz, izah ediyor. Kastamonu. İşte bu sırrı azime, büyük sırra Hazreti Peygamber aleyhisselam işaret etmiştir ki Hazreti İsa gelecek, ümmetimden olacak. Peygamber Efendimiz söylüyor, ümmetimden olacak. Peygamber Efendimizin ümmetinden olmak için dua etmiştir Hazreti İsa. Allah da duasını kabul etmiştir. Aynı şeriatımla amel edecektir. Sünat-ı Tülât-ı İşaret sayfa elli dokuz. Hazreti İsa aleyhisselam geldiği vakit herkes onun hakiki İsa olduğunu bilmek lazım değildir. Said Nursi diyor. Onun mukarreb ve havası, derin imanlı yakın talebelere, nuru imanın, imanın ışığıyla onu tanır. Yoksa bedahat, yani açıklık ve birdenbire derecesinde herkes onu tanımayacaktır. Mektuba sayfa altmış. Hatta Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nuzulü, inişi dahi ve kendisi İsa Aleyhisselam olduğu nuru imanın dikkatiyle bilinir. Herkes bilemez diyor Said Nursi.